Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Brezilya'dan yükselen bir futbol yıldızından, Kaka'dan bahsedeceğiz. Asıl ismi Ricardo Izecson dos Santos Leite olan Kaka, futbol dünyasının en büyüleyici isimlerinden biri. iki bin yedi yılında FIFA Dünya Yılın Oyuncusu ödülünü kazanarak adını tarihe yazdırdı. Kariyeri São Paulo'da başlayan Kaka, daha sonra Milan'a transfer oldu ve Avrupa'da parladı. Milan'la Şampiyonlar Ligi'ni kazanan Kaka, sonrasında Real Madrid'e giderek La Liga şampiyonluğu gibi birçok başarıya imza attı. Kaka'nın üç yüz elliden fazla maçta attığı yüzden fazla gol, onun ne kadar yetenekli bir oyuncu olduğunu bizlere gösteriyor. Hem sahadaki becerileri hem de saha dışındaki mütevazı ve yardımsever kişiliğiyle Kaka, futbol severler için sadece bir oyuncudan daha fazlası, bir ilham kaynağı. Kaka'nın kariyerini daha yakından incelemek isterseniz, bizi takip etmeyi unutmayın.